Kasko yaptırırken dikkat edilmesi gereken 10 madde. 1. Sigorta şirketinin hasar ödemelerinin hızlı ve müşteri hizmetlerine ulaşım kolaylığı önemine. 2. Acentenin sigorta konusunda bilgili olup olmadığını ve hasar anında yeterli destek verip vermeyeceğini değerlendirin. 3. İhtiyari mali mesuliyet ve ferdi kaza bedellerinin yüksek olması avantaj sağlar. 4. Mini hasar teminatının olup olmadığını ve nerelerde geçerli olduğunu kontrol edin. 5. Onarım yeri ve servis ağı ne kadar genişse o kadar avantajlıdır. Yol yardımının var olup olmadığını ve ekstra ücret gerekip gerekmeyeceğini öğrenin. 7. İkame araç teminatı varsa yılda kaç kere ve kaç günde sınırlı olduğunu kontrol edin. 8. Sel, su baskını, terör, dolu, fırtına, deprem teminatlarının olup olmadığını ve muafiyet oranlarını inceleyin. 9. Hasarsızlık koruma teminatının varlığını kontrol edin. 10. Yanlış yakıt dolumu teminatın olup olmadığını öğrenin.